Efendim hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Xiaomi kulaklığımızın mıknatıs, kapaktaki mıknatıs problemi ve şarj olmama problemiyle ilgili bir çalışma yapacağız. Hadi buyurun. Şimdi mıknatıs için ürünümüzün şu kulaklıklarını bir yerinden çıkaralım ve şu kısımdan, bakın şu kısımdan kulaklığımızı şöylece yerinden bir çıkarmayı deneyelim. Normal şartlarda basitçe çıkar ama birazcık zorluyor. Evet, bakın şu kısımlarında geçme tırnakları var. Dolayısıyla birazcık sert müdahale etmek gerekiyor. Ben kamera çok fazla yakın olduğu için maalesef fazla müdahil olamadım. Şimdi bakın bataryası şu. Bataryasında herhangi bir şişme, kopukluk, anormal bir durum, fiziki anormal bir durum gözükmüyor arkadaşlar. Bataryası da 300 miliampermiş. 300 miliampermiş. Şimdi bizim mevzumuz neydi? Mıknatıstı. Mıknatıs niye yerinde yok? Daha söktü bunu, acaba çıkardı mı? Şimdi şurayı bir sökelim. Şu anakartı bir alalım. Mıknatıs sanki bunun arkasına gitmiş gibi. Yıldız sağ tornavidasıyla bir mıknatısa erişmeye çalışalım bakalım. Mıknatıs, evet. Bakın nasıl çekiyor, gördünüz mü? Mıknatıs şeyleri, vidaları. Evet. Şöyle kaldırdım. Bakın gördünüz mü? Burada şu mıknatıs, düşen mıknatıs şu arkadaşlar. Şu. Şunlar da kulaklık için. Yani kulaklığı biz buraya taktığımız zaman şuraya bunun yukarıda durup düşmesini engelleyen iki tane burada mıknatıs var ve iki tane de burada mıknatıs var. Kapak içinde şöyle bir mıknatısı bulunuyor. Mıknatısın olduğu yerde şurası arkadaşlar. Tam da şu kısım. Mıknatıs burada durur. Kapak kapandığı zaman mıknatısı buraya yapıştırır dostlar. Şimdi mıknatısın yönü var mı ona bakacağım. Evet, her iki tarafta da çalışıyor. Problem yok. Bu mıknatıslar güçlü mıknatıslar. Dolayısıyla normal mıknatıslarla kıyaslamayın. Ne yapacağız? Yerine koyacağız.
Evet. Yerine koyup hafiften bir Japon damlatıp öylece yerinde sabit kalmasını sağlatacağız. Evet, çok az, fazla değil arkadaşlar. Şöyle, evet, bir damla da şöyle buraya damlattım. Kafi. Şimdi bu kurusun. Şimdi gelelim şarj olma mevzusuna. Cihazımızın hem şarj ünitesinin bataryasında problem yok ise, bakın şişme, herhangi bir ölmeye ya da uzun yıllar beklemişse, uzun yıllar kullanılmışsa ölmüş anlamına gelir. Şişmişse ölmüş anlamına gelir. Kopuk varsa zaten şarj etmez. Dolayısıyla bataryayı yenilemek gerekir. Ama bu emareler yoksa, daha yeni ise ve ürün şişme vesaire bu dediğim emareler yoksa batarya iyidir. Demek ki batarya iyi ise ve kulaklığın bataryası da iyi ise artık fiziki olarak arıza aramanın vakti geldi. Bakın, bir pamuk yardımıyla ne yapıyorum? Ben güzelce sonuçta kulağa takılan bir cihaz ve sürekli cebimizde sağa atıyoruz, sola atıyoruz. Tam da şarj olacağı şu bağlantı kısımlarında kirlilik meydana gelebilir. O kirlilikten kaynaklı temas almama ve dolayısıyla da şarj olmama problemi yaşayabilir arkadaşlar bu tip cihazlar. Önce alkol yani kolonyayla temizliğini ikisini de yaptım. Yine aynı şekilde karşı tarafı da burası. Karşı tarafının uçlarını da şöyle güzelce bir kolonyalı pamukla temizliğini yapacağım. Daha sonra şöyle bir de kurulayalım. Kuruladıktan sonra da uç kısımlarından temas al, yani oksit olmaz, oksit olmaz ama yani biraz daha şöyle bir tornavidanın ucuyla tamamen eğer uç kısmında böyle mumlaşmış ya da karşı tarafa teması azalmış olması şüphesiyle uç tarafını şöyle hafiften kazıyorum. Siz bunu maket bıçağının ucuyla da yapabilirsiniz. Dolayısıyla bakın, evet, temizliğini yaptım. Şimdi orası tamam. Bir de şuralar önemli. Buraların da öncelikle bir kurulamasını güzelce yapalım.
Birazcık kolonyayı bol dökmüşüm. İster bir toplu iğnenin ucuyla, ister ağzı temiz herhangi bir metalle, bakın şöyle güzelce ne yapıyoruz? Temas alacak yüzeyi şöyle güzelce tırtıklandırıyorum, kazıyorum. Yani teması engelleyecek herhangi pislik, mumlaşmış bir tabaka, iletkenliğe engel olacak herhangi bir yabancı cismi buradan kazıyarak atıyoruz. Aynı işlemi diğer kulaklığımıza da uygulayalım. Dediğim gibi bu birçok cihazda da böyledir. Arabada da böyledir. Diğer şarj olan cihazlarda da böyledir. Eğer bu tip sabit olmayan bağlantı noktalarında temas alacak noktalarda problem varsa, yalıtımla ilgili sıkıntınız varsa cihaz şarj olmayacak, elektrik iletimi düzgün olmayacağı için sistem düzgün çalışmayacaktır arkadaşlar. Evet. Şöyle bir de dezenfektanını sağlayalım kulaklığın. Evet. Şimdi dediğim gibi cihazımız zaten şey olayını hallettik. Mıknatıslama olayını hallettik. Şimdi eski düzenine getirelim. Biz nasıl sökmüştük bunu? Biz nasıl sökmüşsek, bakın şuradaki mıknatısımız yerinden çıkıyor mu diye de kontrol edelim. Hayır, artık yukarıya kendiliğinden gelmiyor. Gelmeyecektir de çünkü Japon'u sürdük arkadaşlar. Şu noktalı kısımlar, şuradaki şu kısımlar şuradaki deliklere denk gelecek şekilde biz temizlik yaparız. Daha özür yerine oturturuz. Temizlik yapacağız nereden çıktı? Şu iç kısmını da şöyle bir temizleyelim ki yine buralarda kulaktan gelen herhangi bir pislik varsa o temas yüzeyine denk gelip tekrar ileti problemi bize oluşturmasın. Evet. Şimdi hazır. Evet. Şimdi odakladı güzelce. Evet arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Şu delikler dediğim gibi şunlar şu deliklere denk gelecek şekilde pinler malzememi yerine oturtacağım.
Yani şöyle. Evet. Şimdi şu mıknatısa bir parça tornavidanın ucunu süreyim ve vida mıknatısa iyi yapışsın diye. Ama yapışmadı. İstediğim şuydu. Evet. Alttaki mıknatıs daha güçlü olduğu için maalesef cıvatalar oraya basıp gidiyor. Tamam, bu tamam. Diğerlerini de şöyle mecburen elde tutacağız. Çünkü mıknatıslar çok güçlü geliyor ve vidaları maalesef çekebiliyor arkadaşlar. Çok küçük malzemeler. Burada şeyde kullanabilirsiniz. Cımbız da kullanabilirsiniz. Bir elle cımbızı tutup diğer elle de vidalayabilirsiniz dostlar. Şimdi onu hallettik. Sonuncu. Hepsini birden sıkmıyoruz. Yalnız burada püf noktası bu. Bir şeyi 4 tane vidası varsa, 5 tane ne kadar vidası varsa önce bir tutturuyoruz arkadaşlar. Boşluklarını hafif hafif alıyoruz. Tam sıkmıyoruz. Hepsini tutturuyoruz. Ondan sonra hepsini sıkıyoruz. Yoksa vidaların delikleri birbirini karşılamayacaktır ve siz diğer vidaları tutturmada problem yaşayabilirsiniz. Benim bakın şimdi mıknatısla olan mücadelem gibi problem yaşayabilirsiniz. Evet. Gel bakalım deli olan. Her halükarda sıkışacaksın, beni niye üzüyorsun? Evet. Çok aşırı sıkılmaz bu tip malzemeler. Çünkü hassas ve narindir. Sadece küçük böyle yerinde sabitlesin diye varlardır. O yüzden aşırı sıktığınız zaman yalama olur ya da kırılabilir. Şarj yuvası, şurası şarj girişi. Arka taraftaki şarj yuvasına gelecek şekilde önce arka taraftan oturtuyor. Bakın şöyle. Şöyle. Bakın gördünüz mü? Daha sonra da ön taraftan şöyle şık diye oturtabilirsiniz. Az önce bahsetmiştim arkadaşlar, mıknatısın yönü olur mu diye. Muhtemelen mıknatısın yönü var. Bu bunu bu şekilde geriye doğru itiyor arkadaşlar. Yapışacağı yere geri itiyor. Yani tahmin ettiğim gibi maalesef böyle bir sorun yaşadım. Şimdi tekrardan açıp mıknatıs yönünü değiştirip geri takmak istiyorum. Çünkü <laughs> tam istediğimizin tam tersine çalışıyor. Bakın. Tam tersine çalışıyor. Şimdi Bunu nasıl buradan çıkaracağız? Bakın bir maket bıçağı yardımıyla şu aralara şöyle, ben zaten bunu çıkardım ama size nasıl çıkardığını göstermek için şu iki araya maket bıçağını şöyle sokup Japon'dan arındıracağız. Yine şu baş tarafına Japon'u sokup Japon'dan arındıracağız ve bu yukarıya çıkıverecek. Yerine takarken de dediğim gibi bunun artı eksi yönü olur. Şu karşı tarafa yapışacağı taraf nereyse bakın tam da şu kısım karşı tarafa şöyle yapışıyor. Tam da geçeceği yer, geçeceği kısım, yani şu yapıştığı yüzey şöyle tutalım. Şöyle. Tam bu şekilde hiç yönünü değiştirmeden biz bunu şöylece yerine oturtup tekrardan Japon'la yapıştıracağız ve test edeceğiz arkadaşlar. Test, yani birazcık ister istemez. Evet, şimdi bakın gördünüz mü, yapışıyor artık. Geri itmiyor. Birazcık zarar verdik mi çıkarırken? Evet verdik maalesef. Ama bunlar hepsi tecrübe arkadaşlar. Bunların hepsi tecrübe. Ben bunun artısının eksisinin olduğunu biliyordum ama tabi test etmeden Japon'u sürdük. Dolayısıyla gene hata bizdeydi arkadaşlar. Evet. Tekrardan Japon'umuzu sürelim. Evet. O kuruya dururken biz de tekrardan ünitesini yerine takalım. Evet, bakın cihaz artık, bakın gördünüz mü, kendi kendine açılmıyor. Yani o mıknatısı yerine koyduk ve artık mıknatıs birbirini çekiyor. Ama ters koyduğumuz zaman birbirini ittiğini de unutmayın. Ben bilmeme rağmen hata yaptım. Siz bilip dururken öğrendikten sonra o hatayı yapmayın. Bir de şarj edip etmediğine bakalım.
Bazen ediyordu, bazen etmiyordu. Hemen ön tarafında ışığa dikkat. Evet, artık şarjı da almaya başladı artık. Bazen ediyordu, dediğim gibi her zaman problem oluşturmuyordu. Bazen yapıyordu, bazen yapmıyordu. Böylelikle de hem şarj sorununu hem de kapaktaki mıknatısın problemini halletmiş olduk. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.